Merhaba arkadaşlar. AYT'de kimya ve elektrik ünitesinden devam edeceğiz. Şimdi kimya ve elektrik deyince direkt indirgenme, yükseltgenme aralarında oluşan tepkimelerden bahsedeceğiz. İndirgenme, yükseltgenme neydi? Şimdi biz indirgenme veya yükseltgenmenin ne olduğunu anlamak için ne yapıyorduk? İyonlar arasında bir elektron alışverişi oluyordu. Zaten konumuzun adı elektrik. Elektrik demek ki bir elektron alışverişi var işin içinde. O zaman bakalım. Şimdi bize ne demiş? İndirgenme ve yükseltgenme olayının olduğu ya da indirgenme ve yükseltgenme yarı tepkimelerinin toplamından oluşan tepkimelere redoks diyoruz. Yani indirgenme yükseltgenme tepkimesi diyoruz. Ne demek bu yarı tepkimelerin toplamı? Onu inceleyeceğiz. Bir atom ya da bir iyon elektron almasına benim şimdi almayı vermeyi karıştırıyorsam indirgenme yükseltgenmeyi birinden borç aldığım zaman demek ki cebimde para yoktu, aldım, o yüzden indirgenme bu olayı oluyor. Ama benim cebimde para var, arkadaşımda yok. Ben arkadaşıma verdiğim zaman ne oluyor? Yükseltgenme oluyor. Bunu vicdan içinde düşünebilirsiniz bu şekilde. Hani almayı vermeyi alan el veren elden üstündür gibi düşünebilirsiniz. Neymiş burada? Bu olayın gösterdiği tepkimeye de indirgenme yarı tepkimesi diyor. Gördüğünüz gibi bakır burada 2 elektronluymuş. 2 elektron vererek sudaki formundan demek ki ne yapmış? Bir buharlaşma söz konusu. Bakır katısına geçiş yapmış. Burada bakır indirgenmiş olmuş. Bir atom ya da iyonun elektron vermesine yükseltgenme demiş. Gördüğünüz gibi bu sefer ne olmuş? Hidrojen dışarıdan bir elektron alma olayı var ve bu şekilde yükseltgenme yarı tepkimesini oluşturmuş. Bakır indirgenme yarı tepkimesini ve hidrojen de yükseltgenme yarı tepkimesini oluştururken biz bunları alt alta topladığımızda nasıl oluyor? Hemen bakalım. Çektik çizgimizi. Şu aradaki yazıyı görmeyin arkadaşlar. Farklı taraflarda oku eşittir işareti olarak düşünecek olursak matematikte iki elektronlar farklı taraflarda. Buradan H2 gazı artı bakır suda artı 2 yüklü formdayken ne çıkmış? 2H artı artı bakır katısı çıkmış. Gördüğünüz üzere indirgenme, bu bir redoks tepkimesi olmuş oldu. Bakıra bakıyoruz. Sonra hidrojene bakıyoruz. Buradaki redoksu incelemiş, gözlemlemiş oluyoruz.
İndirgenme yükseltgenme tepkimelerinde alınan ve verilen elektron sayıları eşittir. Gördüğünüz gibi deminki örnekte de 2 elektron almıştı, 2 elektron vermişti. Elektron sayıları eşitti. Örneğin magnezyum metali içine ne yapıyoruz? Bakır sülfat atıyoruz. Burada magnezyum metali yükseltgenme yarı tepkimesi, bakırın tepkimesi de elektron aldığı tepkime, indirgenme yarı tepkimesi ne olmuş? Aşağı alt alta toplama sonucu. Dediğim gibi bu oku eşittir olarak düşünüyorsunuz. Bir redoks tepkimesi oluşmuş ve redoks tepkimeleri denge tepkimeleridir, yani geri dönüşümlü tepkimelerdir. Tepkimelerde elektron vererek yükseltgenen taneciklere indirgen, elektron alarak indirgenen taneciklere yükseltgen denir. Burada gördüğünüz gibi yükseltgenen ve indirgenen. Yükseltgenense indirgen oluyor. İndirgenense yükseltgen oluyor. Buradaki son takılarına dikkat ederseniz okurken de dikkat edin. Bazen böyle yükseltgenen yazar. Orada indirgen yazmaz. Yükseltgenen diye yani siz onu göz yanılmasıyla yükseltgen okuyarak sorularda hata yapabilirsiniz. Dikkat edin. Burada da gördüğünüz gibi yükseltgenmede elektron alışverişinde elektron veriliyor. Yükseltgenme basamağı elektron veriyorsam artıyor. İndirgenmede elektron alıyorum. Alıyorsam benim yükseltgenme basamağım azalıyor. Yükseltgenen ve yükseltgenme ve yükseltgen aynı olay olduğu için gördüğünüz gibi burada bize tabloda göstermiş. Devam edelim. Tabloyu incelersiniz. Soruları çözmüyorum. Soruları siz çözüp bana atın. Konu üzerinden gideceğiz. Sonra geri kalıyoruz. Yükseltgenme basamağından devam edeceğiz. Şimdi yükseltgenme basamağı deyince aklımıza ne geliyor? Neydi? Bir taneciğin, yani bu tanecik atom ya da iyon olabilir. Tek başına veya bileşik içerisinde sahip olduğu yüke biz o bileşiğin yükseltgenme basamağı diyorduk. Artı yüklü oluyordu, eksi yüklü oluyordu, yüksüz oluyordu. Bunlar da bizim redoks tepkimesi oluşturmamız için <clears throat> gerekli şeyler. Element halindeki atom ve ya da moleküllerin yükseltgenme basamağı sıfırdır. Zaten element halinde ve doğada o şekilde bulunduğu için yükseltgenme basamağını sıfır kabul ediyoruz. 1A grubu metalleri artı 1, 2A grubu metalleri artı 2. Ondan sonra diğer gruplarda değişiyor. Sadece bu grupların 2 artı 1 ve artı 2 şeklinde değişiyor. Hidrojen ametallerle yaptığı bileşiklerde arkadaşlar artı 1 yük verirken metallerle yaptığı hidrür bileşiklerinde eksi 1 yükseltgenme basamağına sahip. Bunları hep ezberlemeniz gerekiyor. Karıştırmamanız açısından size not çıkarmıştım. Hatırlatın, atayım, unutuyorum. Oksijen bileşiklerinde genellikle eksi 2, Peroksit yani oksijenin 2 yüklü olduğu bileşiklerde -1, süperoksit yani üzerinde sadece -1 yüklü olduğu bileşiklerinde de -1/2 yükseltgenme basamağına sahiptir. Burada da magnezyum için, hidrojen için ve potasyum için ayrı ayrı bize örneklerini göstermiş. -2, -1 ve -1/2 yüklü olduğu yerleri. Oksijen flor ile yaptığı bileşiklerde +2 yükseltgenme basamağına sahip arkadaşlar. Bunların hepsi dediğim gibi ezber. Soru çözerek elinizi alıştıracaksınız. Bu kısımları ezberlemeniz gerekiyor ama. Flor bütün bileşiklerde -1 yükseltgenme basamağına sahip. Floru karıştırmıyoruz. Flor neredeydi? 7A'daydı. 7A'nın dışındaki şeylerde -1 dışında yükler oluyor. Sadece florda -1 yükseltgenme basamağı var. Bileşiklerde atomların yükseltgenme basamakları toplamı arkadaşlar sıfıra eşit. Köklerde atomların yükseltgenme basamakları da toplamın kökünün yüküne eşittir. Bunları karıştırmadan ezberlerimizi güzel güzel yaparsak sınavda bu konudan soru kaçırmazsınız. Burada da bize hani genel bir tablo vermiş. Tabloda yüklerimizi vermiş. Gördüğünüz gibi 1A grubunu, 2A grubunu, gördüğünüz 3A grubundan bir kısım, sonra tekrar devamı. Anyonları, katyonları hepsini göstermiş. Köklerin yüküne dikkat ediyoruz. Mesela oksijen burada 4 yazıyor. Bu oksijen burada SPO4 olur mesela. Siz bu S'i, buradaki 4'ü P'nin yükü olduğunu unutmayın. Ama bunlar kök haline gelmiş fosfatla. Fosfatla kök haline geldikten sonra O4 oksijenin altına geçmiş. O yüzden kökleri güzel okuyun. Köklerinde kendine ait bir yük olduğunu unutmayın. Adlandırmada da zaten kök olarak okuyorduk. Hep işte neyi fosfor, oksijen diye okumuyoruz da kök olarak fosfat diye okuyoruz. Bunu da unutmayın. Redoks tepkimelerini arkadaşlar yükseltgenme basamağından genelde denkleştiriyoruz. Tepkimedeki tüm elementlerin yükseltgenme basamaklarını buluyoruz. Tek tek hesaplıyoruz. Ondan sonra alınan verilen elektron sayılarını eşitliyoruz. Çünkü neydi redoksta? Ne kadar elektron alınıyorsa o kadar elektron verilmesi gerekiyor. İndirgenme, yükseltgenme yarı tepkimelerinde oluşan elektronlarda. Yükseltgenme basamağı değişmeyen elementlerinde uygun katsayılarla artık ne yapıyoruz? En son yükseltgenme basamaklarını denkleştirdik. Yüklere baktık. Yüklere baktıktan sonra da baş katsayılarla denkleştirerek denklemimizi bitiriyoruz. Devam ediyoruz. Biraz fazla soru varmış. Şimdi galvanik hücre var arkadaşlar. Yani ne? Pil. Elektrokimyasal pil ne demiş elektrokimyasal pil? Zaten pil oluşması için bizim elimize ne lazım? Bir tane elektrolit lazım. Burada galvanik hücre oluşturmak için de bir tane tuz köprüsüne ihtiyacımız var. İlk hücrenin iletken bir tel ve tuz köprüsü yardımıyla enerji elektrik enerjisine dönüştürülen sistemlerde elektrokimyasal pil yani galvanik hücre diyoruz. Galvanik hücre direkt pil olarak aklınızda tutarsınız. Pillerde yükseltgenmenin gerçekleştiği bölge anot. Neden anot? Anot eksi indirgenmenin de gerçekleştiği bölge katot diyoruz. Katot da artı kısım, bunu unutmuyoruz. Elektrolit metal çubuklarda oluşan levha ya da telin içine batırıldığı iletken çözeltilerdir. Zaten pilimiz olması için bir yerde bir iletkenimiz olması lazım. Buradaki iletkenimiz de metal çubuk yani elektrolitimiz. Tuz köprüsü ne arkadaşlar? İki tane hücreyi birbirine bağlayan bir yarı hücre olacak. Birinde indirgenme olacak, birinde yükseltgenme olacak. Ortasına bir tane tuz köprüsü koyacağız ki birbirine bağ sağlayarak bir elektrik iletmesi söz konusu olsun. Yarı hücrelerde yük denkliğini sağlayabilmek için içerisinde çözünürlüğü yüksek tuz çözeltisi bulunan U şeklinde borular konuyor. Tuz köprüsündeki anyonlar anoda, katyonlar da katoda göç ederek iki şekilde kutuplanma oluyor. Dış devrede de elektronlar iletken tel yardımıyla ortada bulunan ne oluyor? Anottan katoda doğru akıyorlar. Gördüğünüz gibi şekilde de göstermiş bize iletken tellerimiz. Burada ne kullanmış? Bakır ve çinko katılarını kullanmış. Anot ve katot olarak onları kutuplamış. Ortada tuz köprümüz var. Elektriğin ne kadar olduğunu ölçmek için de araya voltmetreyi koymuş. Bu çinko ve bakır pilinin bir adı var. Daniel pili. Onun dışında gördüğünüz gibi iki tane anot katot olarak yarı tepkimemiz var ve oluşan redoks, en son redoks tepkimesi diyebileceğimiz bir pil tepkimemiz var. Dışarıya da ısı veriyorsa bu bir egzotermik tepkimedir. Elektrokimyasal pilleri şu aradaki çift çizgi, çift paralel çizgi tuz köprüsünü ifade ediyor. Şematik olarak da nasıl gösteriyoruz? Gördüğünüz gibi çinko katısı girmiş ve çinko yükseltgenmiş, bakır girmiş ve bakır indirgenmiş, anot katot olarak burada bize Daniel pilini şematik, aynı zamanda şematik olarak da göstermiş şekil dışında. Geçiyorum. Standart hidrojen elektrodu ve pil potansiyeli yani SHE ve pil potansiyeli olarak biz bunu işleyeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi tekrar basit bir standart hidrojen elektrodu şekli koymuş bize. Ne var? Hidrojenin bir atmosferdeki yani 760 mm civadaki ve hidrojenin ikisi de gaz halinde olduğunu farkındasınız. Hiçbir mesela suda olarak göstermemiş. Demek ki tüpümüz içinde hidrojen gazımız var. Platin telimizi de başına koymuş.
Ondan sonra indirgenme, yükseltgenme, yarı tepkimelerini yazdıktan sonra ve neymiş buradaki pil potansiyelleri sıfır olarak verilmiş. Sıcaklığa, çözelti derişimine ve hidrojen gazının basıncına bağlı bu arkadaşlar. Standart hidrojen elektrotumuzun potansiyeli. O yüzden sorularda sıcaklığına, mesela Kelvin'e çevirmeyi unutmuyoruz. Çözelti derişimine ve hidrojen gazının basıncına bağlı olduğunu da unutmuyoruz. Pil potansiyellerinin hesaplanması için de redokslarda oluşturduğumuz yarı tepkimeleri oluşturuyoruz. Sonra ne oluyor? Tek bir elektron potansiyelini ölçme imkansız olduğu için ne yapıyoruz? Potansiyeli sıfır alıyoruz. Elektrotun potansiyeli böylece komple pil potansiyelini sıfır alıp standart elektrot hidrojeninin potansiyelini ayrıyetten ölçüyoruz. Burada ne yapmış? 25 santigrat derecede 1 molar HCl çözeltisine bir platin tel daldırmış. Platin tel 1 atm basınçta basıncını vermiş bize, sıcaklığını vermemiş. Sıcaklığını da vermiş, özür dilerim, 25 santigrat derece olduğunu vermiş ve 1 mol olduğunu vermiş. Bu 2 mol olsaydı tekrar standart hidrojen elektrodunun potansiyeli değişirdi. Sıcaklık artsaydı standart hidrojen elektrodunun potansiyeli buna bağlı olarak tekrar değişirdi. Genellikle pil gerilimleri 25 santigrat derece sıcaklık, 1 atm basınç ve 1 molar iyon derişiminde çözülüyor arkadaşlar. Ama bazen atmosfere 750 mm, 760 mm civa verir. Sakın karıştırmayın. 1 ATM'nin 760 mm civa olduğunu şey yapar. Çevirmeleri karıştırmayın. Kağıda yazın, ezberlemeye başlayın. Hatta şu ana kadar ezberinizde olması lazım. Bu şartlarda ölçülen pil potansiyellerine standart pil potansiyeli ya da ne diyoruz arkadaşlar? Standart pil gerilimi diyoruz. E üzeri 0 ile gösteriliyor. E üzeri 0 pil, yani tekrar indirgenme ve yükseltgenme tepkimelerimizin toplamı E pilimize, yani pil gerilimimize eşit olmuş oluyor. Burada ne demiş? Çinko standart hidrojen elektrot pilinde sistem çalışırken çinko elektrodunun kütlesi azalıyormuş. Buna göre çinko katısı yükseltgenerek çinko artı 2 iyonuna dönüşüp Zn elektrodunun anot olduğunu söylemiş bize. Gördüğünüz gibi burada da pilin potansiyelinin 0,763 volt olarak okunduğunu göstermiş. Bu 0,763 volt size verilir ama muhtemelen sınavda böyle 0,763 kullanacağınız bir soru gelmez. Hidrojen yer hücresinin, yani tekrar burada indirgenme tarafını vermiş. İndirgenme tarafının E0 değerini, yani E0 yani pil gerilimini 0 kabul ettikten sonra işlemini yapmış. Bir tanesinin gerilimi 0,763 volt, bir tanesinin gerilimi 0,0 volt. Tekrar alt taraf tarafa toplama gibi net reaksiyonumuzu bulurken de E0'ları da toplayarak pil geriliminin 0,763 volt olduğunu bize vermiş.
Burada da ne vermiş bize? Ezberleyebileceğimiz kolay standart indirgen potansiyellerinin yani E0'ın yani kaç volt olduğuna dair birkaç bilgi vermiş. Bu birkaç bilgiye de dikkatlice bakıyoruz. Ondan sonra ezberlemenize gerek yok. Soruda bunları size parantez içinde verir sorarlarsa. Yarı hücrede gerçekleşen tepkime ters çevrilirse ne yapıyoruz? 0,763 demin örneğimiz. Tepkimeyi ters çevirdik. O zaman diğer bütün matematiksel işlemler gibi bizim yükümüzün de pil gerilimimizin de voltumuzun da yani ne diye adlandırıyorsak o da direkt yükünün başındaki işareti artı ise eksi, eksi ise artı yaparak değiştirir. Bir hücrede gerçekleşen tepkime herhangi bir sayıyla çarpılır ya da bölünürse E0 arkadaşlar değişmez. Yani buna 2 gümüş içinde, 10 gümüş içinde, 20 gümüş içinde yapsak pil gerilimimiz 0,799 volt olacaktır. İndirgenme ve yükseltgenme tepkimeleri toplanırsa ne yapıyoruz? Yani redoks tepkimelerimizi, yarı tepkimelerimizi toplayarak redoks tepkimemizi oluşturuyoruz. Ve bu sırada yükseltgenme ve indirgenme E0'larımızı da topluyoruz ki E pilin gerilimini kolaylıkla bulalım. E0 yani standart elektrotun potansiyeli. Bu değerlere bakarak ne yapıyoruz arkadaşlar? İndirgenme olunca metal küçük, sıfırdan küçük olursa bu standart elektrot potansiyelimiz aktif metal, sıfırdan büyük olursa da pasif metal olarak adlandırılıyormuş E0 potansiyelimiz yani pil gerilimimiz. Metallerde aşınma olup olmayacağı, asitlere tepkime verip vermeyeceği de bu büyük yani metal aktif mi yoksa pasif mi buna göre kolaylıkla bulabiliriz. Metal atomu bunlar yorum sorularında gelir. Değerini verir. Bakarsanız sıfırdan küçük mü büyük mü? Demek ki metalimiz aktif metal veya pasif metal. İşte hangisi asitlerle tepkime verir der. Siz onların hangi metal olduğunu ona göre yorumlarsınız. O yüzden de ezberlemeniz gerekecek bunları. Metal atomu çözeltideki metal iyonundan aktif ise metal aşınır. Aktif metal pasif metalin bileşiğindeki yerine geçiyor. Yani daha kısa ifadeyle ne oluyor arkadaşlar? Nötr halini pasif elementin iyon haliyle daima reaksiyon verecek şekilde kendini konumlandırıyor. Elektrot potansiyellerinden bahsetmiş şimdi. Soy olmayan yani aktif metallerden ve pasif metaller neydi arkadaşlar bizim? Soy metallerimizde. İşte soy metallerimizde neler var?
Bakır var, civa var, gümüş var, platin var, altın var. Bunlar bizim soy metallerimizken işte potasyum, sodyum, baryum bunlar soy olmayan yani aktif metal, aktif metal derken bağ yapabilecek kapasitede olan metaller olarak aklımızda olsun. E0 değerine göre metallerin aktiflik sırası, metallerin asitlerle tepkime verip vermeyeceği ve tepkime verdiğinde hangi gazın açığa çıkıp çıkmayacağına göre biz bunu kolaylıkla belirliyoruz. Bu şekilde çeşitli deneyler yapıyoruz ve elektron verme deyince yükseltgenme olduğunu unutmuyoruz. Eğilimlerinde biz bunu tayin edebiliyoruz. Ne kadar bağ yapma isteği varsa, ne kadar elektron veriyorsa buna göre biz onun aktif metal ya da pasif metal ya da kuvvetli bir asitle mi tepkime veriyor yoksa tepkime oluşturmuyor mu, bunları kolaylıkla bilebiliyoruz. Bu sırada hidrojenin solundaki metal, yani hidrojenin solunda ne var arkadaşlar? Kalay var. Sağındaki metalin bileşiğiyle tepkime verir. Yani demek ki bakırla kalay tepkime veriyormuş. Yani soldan itibaren her metal kendi sağ tarafındaki metalleri tuzlarından serbest hale geçiriyor. Soy metaller ne demiş? Bakır, civa, altın, platin ve platin, altın, hidrojen ve gümüş arkadaşlar, yanlış okudum. Hidrojenden daha aktif olduklarından HX tipi yani asitlerle tepkime vermezler. Bağ yapma eğilimleri yok birbirleriyle. Bağ yapma eğilimleri olmayınca da asitlerle doğal olarak bir tepkime veremiyorlar. Sadece bakır, civa ve gümüş gibi yarı soy metaller derişik şekilde, derişik yani kuvvetli bir H2SO4, HNO3, bunlar da gördüğünüz gibi bunlar kuvvetli asitlerimiz tepkime verir ama hidrojen gazı çıkarmadıkları için ne yapıyoruz? Buna göre yükseltgenme eğilimlerini de tayin ediyoruz. Demek ki çok yükseltgenmek istemiyorlar. Zaten de soy metaller. Soy metaller ben son basamağını tamamlamış, daha fazla bağ yapmak istemiyorlar. Oda koşullarında 1A ve 2A grubu dışındaki metaller suyla tepkime vermezler. Dandik bazen böyle ne oluyor? Bilekliğimiz paslanıyor, oksitleniyor. Bunlar çok iyi olmayan metaller olduğu için tepkimeye girerek bize orada da bir indirgenme, yükseltgenme olayları gözleniyor ve oksitlenme sonucunda bir tepkime oluşmuş oluyor. Suyla tepkime veren metaller tepkime vermeyen metallerden daha aktif. Aktif metalden yapılmıştı arkadaşlar. Neyimiz var? Kaplarımız var. Pasif elementin su çözeltisi saklanmaz. Çünkü o onu zamanla aşındırır. Nasıl asidi plastiğe dökersek plastik erirse bu da zamanla o aktif metallerden yapılmış kaplar daha bağ yapmak istiyorlar. Onun içine de ben bir çözelti koyuyorum. O çözeltinin içinde de elektronlar var. O elektronlar benim kabımla tepkimeye girerek zamanla aşındırıyorlar kabı.
Standart elektrot potansiyeli ve istemlilikten bahsedelim. Kimyasal tepkimeler elektron verme eğilimi yüksek olan elementlerin yükseltgeneceği. Yani elektron eğilimi verme eğilimi yüksekse neydir? Artı yükü büyüktür. Alma eğiliminde de daha az, yani son yörüngede daha az boşluk vardır. Yüksek olan elementlerin indirgeneceği yönde kendiliğinden gerçekleşiyor. Redoks tepkimelerin istemliğinde karar verirken arkadaşlar E pil E0 yani pil gerilimine bakıyoruz. Pil gerilimi sıfırdan büyükse istemlidir. Yani ben bu ortama ısı ya da herhangi bir şey katmadan o tepkime kendi kendine gerçekleşir. Ama küçükse tepkime istemsizdir. Yani tepkime oluşmaz. Benim ona dışarıdan müdahale etmem gerekir. Galvanik hücre elektrotları arasındaki potansiyel fark ne kadar büyüyorsa arkadaşlar redoksumuz yani indirgenme yükseltgenme tepkimemiz de o kadar istemli oluyor. Burada da bize işte anot yarı hücresini vermiş, katot yarı hücresini vermiş, net redoks tepkimemizi vermiş. Ondan sonra E pilin 0,999 volt olduğunu görüyoruz. Ne yapıyoruz bakalım? Sıfırdan büyük mü? Evet, 1,999 yani tepkime istemlidir. Pozitif olduğunda tepkimenin tersi yani eksi 1,99 olacak. O zaman da tepkime istemsiz olacak. Böyle bir şey de olmayacağı için ters yönünde istemsiz olmuş oluyor. Arkadaşlar standart elektrot potansiyelini etkileyen faktörlerde kalalım. Ondan sonra haftaki dersimizde buradan devam ederiz. Kendinize iyi bakın.